Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılımı ve inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi Mija sıvı sabunluk, otomatik sıvı sabunluğu kutusundan çıkarıp ve incelemesini yapacağız. Biliyorsunuz ki birçok videoda Xiaomi'nin ekosisteminden bahsettik. Birçok ürünü incelemesini ve kutu açılımı yaptık. Özellikle Xiaomi Airfry, Xiaomi Pro Fryer, yine Xiaomi'nin baskülü ve yine Xiaomi'nin Air Hair saç fön makinesi gibi birçok akıllı ve günümüz teknolojisine uygun kendini geliştirmiş ekosistemine uygun bir şekilde arkadaşlar ürünlerin kutu açılımını ve incelemesini yaptık ve aynı şekilde yine yapmaya devam ediyoruz. Bu ürünlerden bir tanesi de otomatik Xiaomi Mija sıvı sabunluk diye geçiyor. Normalde ben bazen yorumlarda gördüm, işte bu ürün bana geldi, işte Xiaomi değilmiş, kandırıldım gibi falan ürünleri yorumları gördüm bu ürünle ilgili. Arkadaşlar bu Xiaomi'nin zaten direkt markasının alt markası diyelim. Yani Xiaomi ana üst grup, bu alt markası Mija. Zaten akıllı saatten birçok ürün, yani tıraş makinesine kadar birçok işte yine elektrikli şarjlı diş fırçası gibi birçok ürün yelpazesine sahip. Bunlardan bir tanesi de otomatik sıvı sabunun. Gelin hep beraber kutu açılımını açıp ve ürünün kurulumunu basit ve hızlı bir şekilde yapalım. Ve kutu açılımına geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hep beraber kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürün zaten Xiaomi logosu değil de Mija logosu var burada. Bu Xiaomi'nin alt markası olan Mija'nın logosu. Burada Good Design, yani iyi bir, güzel bir tasarım sahip olduğunu belirten bir amblem var. Yine ürün tamamen Çince göstermiş olayım. Yan tarafta yine ürünün özelliklerinden bahsetmiş. Kendi kapsülü olması, korumalı olması. Şu 12'ye 1 onu anlamadım ben. Yine burada garanti belgesi ve ürünün kendisinden bahsedilmiş. 640 gram bir ağırlığa sahip. Herhalde sıvı sabunun şöyle boyutları da yazıyor. 73'e 96, 190 mm, 101'e 76, 215.5 mm bir özelliğe sahip. Aynı zamanda 6 wattlık pil ile çalışıyor. Yani şarjlı değil. Şarjlı olsaydı tabii ki daha iyi oldu. Daha iyi oldu. 320 millik bir kapasiteye sahip. Bunu hemen şu şekilde arkadaşlar kutuyu üst taraftan açalım. Bakalım kutu içeriğinde neler çıkacak. Biliyorsunuz ki Xiaomi'nin kutu içeriği zaten dolu dolu çıkıyor. Şöyle hemen <clears throat> kutuyu açalım. Gerçekten ben tasarım olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Güzel bir tasarıma sahip. Yani güzel bir hava katıyor. Daha böyle değişik ve simetrik bir hava kattığını söyleyebilirim. Şöyle kutuyu köşeye aldık. Bu ürünün kendisi şöyle üstte garanti belgesi var.
Tamamen Çince arkadaşlar, onu göstermiş olayım şu şekilde. Garanti belgesi şu şekilde. Hemen ürünü şu şekilde başlık kısmı bu arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Genelde Xiaomi'nin ekosistemlerde kullandığı renk arkadaşlar beyaz. Biliyorsunuz ki Airfryer'dan tutun Purifier'a kadar birçok üründe arkadaşlar Xiaomi genelde beyaz rengi tercih ediyor. Yani daha böyle güzel ve uyumlu oluyor zaten beyaz rengi. Şu şekilde şu poşeti açarsak, evet, şöyle göstermiş olayım. Köpüğün çıkış tahliye yeri üst taraf, büyük ihtimalle şöyle bastırma, herhangi bir düğme yok burada. Şöyle buradan evet, şu şekilde buraya büyük ihtimalle pilleri yerleştireceğiz. 4 tane kalem, yani büyük pille çalıştığını söyleyebilirim. Hemen evet. Bu arada direkt köpüğün kendisi de kutunun içine çıktı. Ayrıca almanıza gerek yok. Şunu söyleyeyim. Burada son kullanma tarihine yer verilmiş. Aynı zamanda arkadaşlar sıvı sabunu da bunun içine koyabilirsiniz. Şöyle olayım. Burada güzel bir silikon kapak var. Hem dökülmesini önlüyor. Bunu buraya yerleştireceğiz. Tabii ki kutunun içinde şimdi kullanacağım için büyük ihtimalle bu silikon kapağı kaldıracağız. Bunu da kapağı açacağız. Şu şekilde İçinde başka bir şey daha çıkıyor kutunun. Onu da göstermiş olayım. Hemen gördüğünüz gibi 4 tane pil de var. Markasız olarak pil. Kutunun içinde arkadaşlar başka bir şey çıkmadı. Hemen şu pilleri açalım ve ürünün içine yerleştirelim. Şu şekilde zaten orada gösteriyor arkadaşlar nasıl koyacağımızı. O içeride zaten yay var. Yay olan kısmı bu taraftan yerleştireceğiz. Bunu ise yine aynı şekilde şöyle yay var. Bu şekilde yerleştirdik. 4 tane pili. Bunları da köşeye aldık. Şunu da köşeye alalım. Daha sonra bu kapağı kilitleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde.
Arkadaşlar ürünün alt tarafına pilleri yerleştirdikten sonra zaten yanlarında şöyle gösterdiğiniz gibi, gördüğünüz gibi yazıyor. Yani işareti var. Artı, eksi, artı, eksi buradan görebilirsiniz. Bunu kapatırken de arkadaşlar şu iki parça o pillerin olduğu noktaya gelmesine dikkat edin. Yoksa çalışmaz. Kapatsanız bile çalışmaz. Mesela diyelim ki şu şekilde. Evet. Şu an tam gelecek şekilde yerleştirdik. Daha sonra bu alt kısımla şöyle kapattık. Şöyle göstermiş olayım. Burada üst tarafa bastığımız zaman beyaz yandıysa açıldı demek. Gördüğünüz gibi yeteri kadar rahat bir şekilde köpük sabun verdi. Tekrar kapatmak istediğiniz zaman üstüne kırmızı basıyorsunuz ve ürün kapanıyor. Şöyle yakınlaştırsanız bile çalışmıyor. İlk önce üstüne basmanız lazım. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ya işte ben elimi yıkadım, ıslak bastım, sıkıntı olmasın. Ürün kendisi bir süre sonra zaten otomatik kapatıyor. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım faydalı olur. Hoşça kalın.